Minişler Uçak Simülatör:Ultimate. Hadi çocuklar. Geldik. Sonunda. Artık havaalanındayız. Buradan Masai neden benim yerime geçiyorsun?
Vur. Özür dilerim.
Ailemizi bozma. Ama doğru, sen de bizden birisin. Yani minişsin sen de.
Biz minişiz, evet. Vur.
Evet yani. Hadi çocuklar. Annenizi duydunuz. Hadi. Geldik. Peki ya biz nereye gidecektik? Ben de hatırlamıyorum. Heh. İzmir'e gideceğiz.
İzmir'e mi?
Ne yani, yurt dışına mı çıkıyoruz? Evimizi terk mi ediyoruz? Terk etmiyoruz canım. Sadece bir süreli, birkaç günlüğüne gidiyoruz. Bir haftalığına. Yani bir hafta sonra döneceğiz. Merak etmeyin.
Tabii ki.
Evet. Ama peki Joey abla, onlar ne olacak? Onlarla istediğimiz zaman telefonda görüşebiliriz. Telefon denen bir şey var. Bir de gökyüzüne yansıtma modu da var. Yani oradaymış gibi görüşebileceğiz. Merak etme.
Hangisi İzmir'e gidiyor?
Bilmiyorum.
Hadi bakalım.
Bilet falan aldık mı? Hayır. Biz miniş olduğumuz için bilete ihtiyaç duymuyoruz. Hatta biz bile sürebiliriz yani.
Bence de. Değil mi çocuklar?
Neyse hadi.
Neyse gidelim hadi.
Bir tanesini seçelim işte. Çünkü bunlar hiçbir yere gitmiyor. Yani biz mi süreceğiz istediğimiz yere? Yaşasın! Uçak süreceğiz.
Biz mi sürüyoruz?
Evet, biz sürüyoruz. Bizden biri sürecek yani.
Hangisi olsun?
Birimiz sürecek, birimiz de yardımcı.
Yolcular?
Anne baba siz bizimle kayın. Tamam. Masai Chad, uçağı siz süreceksiniz ve hangisi olsun? Bakalım.
Biz kaptan ve yardımcı pilotuz değil mi?
İşte aranızda anlaşın, hanginiz kaptan olsun, hangisi.
Ben kaptanım. Ben de yardımcı.
Tamam, anlaştıysak o zaman uçağımızı seçelim ve ülkeden çıkalım. Ben de ağlayacağım ama şimdi. Evimi terk etmek istemiyorum ama sadece bir hafta. Evet yani. Çabucak geçer. Tamam baba.
Hangi uçağı abi? Hangi uçağı?
Siz seçin pilotlar.
Vur.
Evet, pilotlar seçse daha iyi.
Birlikte oylama yapalım mı? Vur. Bence de.
Olur. Hadi Türk Hava Yolları'na oy verenler yere yatsın.
Tamam, şimdi Sun Express'e oy verenler yere yatsın. Son olarak Corendon'a oy verenler yere yatsın. Şşt. Tamam, o zaman Türk Hava Yolları seçildi. Ona biniyoruz.
Vur, Türk Hava Yolları mı? Hadi bakalım o zaman.
Evet, ona biniyoruz. Evet, içeri girdik bakalım. Şimdi koltuklarımıza oturalım. Siz kaptan köşküne, siz uçağı süreceksiniz. Biz yolcuyuz. Bu yüzden biz buradayız.
Vur, uçak kuş beki hazır.
Dur. Ben arkaya oturacağım. Çocuklardan biri seninle, biri benimle otursun diye.
Uçağda görüntü yok mu? Vur.
Ben hangimiz kiminle otursun?
Sayın yolcularımız vur.
Ben
Mişistan İzmir uçuşumuza hoş geldiniz. Pawtucket İzmir uçuşumuza hoş geldiniz.
yaşınca annemle oturmak istiyorum.
Kemerlerinizi bağlamanız ve yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Tamam, o zaman bana da babam kaldı. Anne.
Türk Hava Yolları iyi uçuşlar diler. Vur!
Demek sen benimle oturacaksın. Evet. Ben de o zaman babamla oturacağım. Ne haber baba? İyidir. Senden ne haber? İyi. Sonra ayağa kalkabildim. Sanırım havalanıyoruz. Çünkü sarsılmaya başladık. Yo, havalanmıyormuşuz ki. Daha kalkışa geçmemiş bile. Neyse, yatsak daha iyi. Bence de. Evet, bakayım. Okey.
Kalkış pistimiz vur.
Aha.
Kabin görevlileri uçuş için yerlerinizi alın.
Kalkıyoruz çocuklar.
Baylar ve bayanlar, kaptan pilotunuz Masai Mehmet.
Kaptan pilot. Acaba kalkmadan bir ikram mı yapsak?
Evet, neyse kalkmadan önce bir ikram yapalım.
Ben de çok acıkmıştım. Zaten yoldan yeni kahvaltı edip çıktım ve bir saattir dışarıdayım.
İkram servisiniz başlıyor. Yerlerinizi almanız önemli ricadır. Afiyet olsun. Vur!
Bir ikramcıya ihtiyacımız var. İkram. Şey getir.
İkramcımız Matilda.
Bir şey ister miydiniz? Sağ ol, ben bir köpek minişimi alayım.
Şimdi kalkışa başlıyoruz. Lütfen kemerlerinizi bağlayıp koltuklarınızı iyi konuma getirin.
Ben de bir tane alayım. Bak.
Tüm yolcularımıza iyi uçuşlar dileriz.
Bütün yolcularımız köpek mi? Evet, maalesef. Burada sadece 4 tane köpek var. Onlar da biziz.
Flaplar uzatıldı.
Başka yolcu var mı? Valla başka yolcu yok.
Chat, hazır ol.
Üzgünüm. Tamam, ben herkese bir vereyim.
Manevralar bekliyorum bak. Kalkıyoruz.
Afiyet olsun ve iyi yolculuklar. Teşekkür ederiz.
İniş takımları tamam.
Havalandık bile. Bin bin. Ne oldu Vanilya? Aa, havalanmışız. Uçuyoruz. Biz uçan köpekleriz. Aslında uçan köpek de sayılmayız. Uçan şey uçak. Aa, ne oluyor?
Hafif bir türbülansa girdik. Affedersin.
Türbülans mı? Şaka mısın sen?
Türbülansa girdik. Bu normal.
Neresi normal bunun? Bunun neresi normal ve minişi? Ha, ben de minişi bir taraf göremedim bu işte. Ama neyse. Ha, sanırım ya, biz iyi miyiz? Çocuklar.
Türbülans girdik.
Doyduk mu? Ben doydum valla. Ben de doydum. Ben de. Ben de.
İzmir'e yaklaştığımız zaman haber verin sayın yolcularımız. Otomatik pilot tamam.
Otomatik pilot mu? Düşmesin sonra uçak.
Düşmüyor merak etme.
Ben otomatik pilota nedense güvenmiyorum. Hadi. Aslında ben de pek güvenmiyorum yani. Güvenilir gelmiyor aslında bana. Güvenilir olsa bile tehlike içerir gibi geliyor. Umarım düşmeyiz. Ya düşmeyiz ki düşmeyiz yani. Orada pilotla yardımcı pilotu evde. Matilda, sen kabinle ilgileniyor musun hiç?
Pilot kapalı.
Hayır, ben hiç kabinle ilgilenmiyorum. Ben sadece ikramları dağıtıyorum.
Birlikte kontrolü ele alalım tamam mı Chat? Tamam. Sen nasıl diyorsan.
Şu alarmları biraz kapatır mısınız ya da anonsları, pardon. Anons. Çok sesiniz geliyor be.
Neyse tamam. Ben gidip bir pilotlarla görüşsem mi ne? Evet. Ben hemen geliyorum çocuklar. Oh, oh. Dikkatli ol. Düşme sonra. Bir yerini incitme. Bir şey olmaz bana, merak etmeyin. Ben hemen geliyorum.
Sayın yolcularımız, şu an İzmir'den geçiyoruz.
Geçiyor muyuz?
Adnan Menderes Havaalanı'na yakınız.
Aa, güzel.
İnişi birazdan başlayacak. Lütfen kemerlerinizi bağlayıp koltuklarınızı bir konuma getirin.
İnmek üzereymişiz. Gerek yok. Yaşasın. Geldik mi? Evet, geldik. Yani az kaldı. Hayır. Hayır, fena doyduk. Ben böyle bir gün acıkmam yani.
Adnan Menderes Havaalanı tam önümüzde.
Bir günlük besin aldım.
İniş takımları tamam.
İniyoruz.
Piste yaklaşıyoruz. Buyur.
Tamam çocuklar, hazırlanın. Yani bagajlarınızı toplayın. Neyse ben hepsini topladım. Bu senin, bu senin, bu senin. Ada prona yanaşmamışız. Neyse bir yanaşmasını bekleyelim de öyle. Tamam, ondan sonra biz...
Bir sonraki yolculuklarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Yeee! Yaşasın! Evet. <laughs> Evet, geldik çocuklar. Hadi. Yavaş yavaş artık şehre doğru gidelim. Ama bu son gelişimiz olabilir belki. Ya, bilmiyorum. Bir hafta sonra da bunun dönüşü var. Tamam. Hadi çocuklar. Geliyoruz. Hadi Vanilya gidelim. Tamam. Bugünün kapanışını kim yapacak? Bakın bir uçak ayrılıyor. Sun Express.
İsterseniz Sun Express uçağının kalkışını izleyebilirsiniz, olur mu?
Ben seve seve izleyeyim. Bu tarafa gelmeyecek. Hı.
İki nolu pistten kalkacak. Bu tarafa gelecek yani.
Bir. Orası bir.
Bir numaralı pistten kalkacak yani.
Aa, bir numaralı piste gidiyormuş o. Biz de oradan kalkmadık mı? Evet, ben de hatırlıyorum. Biz de bir nolu pistten kalktık. Ama çok gürültü yapıyor. Uçağın sesini biraz kıs.
Neyse kısmazsa kısmasın. Biz kapanış yapıp gidelim. Dur, bu tarafa geliyor. Birdenbire pistini değiştirdi. Evet arkadaşlar, videomuz bitti. Hoşçakalın. Bay bay. Bunun devamı gelir. Ama bunun için videonun 3 beğeni geçmesi gerekiyor. 3 beğeniden sonra Minişler Uçak Simülatörü Ultimate'de başka başka seferler gelecek. Sevgiyle kalın.